Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün e, kayıt programı BANDİCAM nasıl full indirilir, yani on dakikadan fazla nasıl video çekilir onu göstereceğim. Aşağıda verdiğim linkten giriyorsunuz arkadaşlar. Tabi önce hani BANDİCAM kuruluysa hemen Windows C ayarlar denetim masasına giriyorsunuz kısaca. Program kaldırdan Bandicam'ı kaldırıyorsunuz. Verdiğim linkten şunu bir Türkçe'ye çevirelim. Hemen. Evet. Gördüğünüz gibi burada indir butonu var. Tıklıyorsunuz. Ben dosyayı indirmek istediğiniz çok anlamsız bir cümle. Buna tık tık atıyorsunuz ve indir diyorsunuz. Hemen in ve ben de ben de var. Hemen girelim. Evet. Gördüğünüz gibi dosya buradaki aynı adı filan. Şimdi içinden şu dosya çıkıyor. Bu çıkıyor. Buradan direkt ben Bandicam'ı kuruyorsunuz. Ondan sonra BANDİCAM Keymaker Mail dosyasından içindeki bir kapan be. Heh. Şu klasörün içindeki şu Keymaker'i masa üstüne atıyorsunuz. İçinden şu çıkıyor. Şapka Keymaker. Şapkalı yukarı. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyor. Buna tıklıyorsunuz. Senden e, kimlik denetimi isteyecek. Sizden e, buna evet diyorsunuz. Ve buraya sallayın. At hotmail nokta com ve register application diyorsunuz ve, ve BANDİCAM full oluyor. Yani on dakikadan fazla çekiyor. Videomuzun daha sonuna geldik. Bu kanalımın ilk videosuydu. Video beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.